Merhabalar, Kamu Personel nokta com haber kanalımıza hoş geldiniz. İşkur'dan yetmiş dört kişilik kadro için ilan çıktı. K P S S'siz işçi alımları, T P A O, M S B, M E B, T D İ ve üniversite personel alımları yayınlandı. İlkokul, ilköğretim, lise, ön lisans, meslek yüksekokulu lisans mezunları başvuru yapabilirler. Ayrıntılara bakalım hemen. Milli Savunma Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Çukurova Üniversitesi, Çukurova Üniversitesi, Türkiye Petrolleri, T D İ Genel Müdürlüğü ve Merkez Kuruluşu bünyesinde yapılacak personel alımları ve kadrolarda hemen geçiyorum. Milli Savunma Bakanlığı'nda Diyarbakır için bir meydancı, bir aşçı, bir bahçıvan, Kocaeli için iki takım avadanlık bakım onarımcısı, iki tahmil tahliye ve ilgili yük taşıma işçisi, dört aşçı, Zonguldak için bir marangoz, Muğla için bir marangoz, iki aşçı, Niğde için bir büro memuru, bir ambalajcı, Erzincan için bir tahmil tahliye ve ilgili yük taşıma işçisi, Hatay için iki elektronik teknisyeni, bir aşçı, Afyonkarahisar için bir terzi alınıyor. Çukurova Üniversitesi üç okul öğrencisi öğretmeni alıyor. T P A O yirmi sekiz teknisyen ve tekniker, bir ilk acil ve ya, ilk ve acil yardım sağlık teknikeri, bir kimya laboratuvarı görevlisi, e, işçi ve personel alımı Şırnak için yapılıyor. M E B kadrolarında da Bursa Mustafa Kemal Paşa Öğretmen Evi ve Akşam Sanat Okulu dört garson servis elemanı olarak alıyor. Karaman Öğretmen Evi Akşam Sanat Okulu üç dağıtım elemanı, gıda içecek iki aşçı yardımcısı, bir meydancı alıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'nda Ankara için iki resepsiyon görevlisi, bir kadın kuaförü ve iki aşçı alınıyor. T D İ Genel Müdürlüğü Merkez Kuruluşu dört büro memuru alıyor. İŞKUR başvuruları internet üzerinden, İşkur'da açık iş ilanları e-şube üzerinden şifreli ve T C numarası ile giriş yapılarak ilgili ilanlara başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Takip etmeye devam edin. Güncel ilanları yayınlamaya devam ediyoruz. Takipte kalın. Hoşça kalın.